Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. İnşallah keyifler yerindedir. Beni sorarsanız ben iyiyim arkadaşlar. Sizlere video çektikçe daha iyi oluyorum. Yine kolektifi bütünü e, baz alarak güzel bir kahve falı videosu hazırladım. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin arkadaşlar. Kişi, kişiye özel danışmanlık veriyorum. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da ritüellerim var, günlük paylaşımlarım var. İnşallah güzel haberler sizlerle olsun. Beğenen elleriniz dert görmesin diyorum bakalım. Hadi sizler de içinizden bir şey dileyin. Ben kim izliyorsa onun niyeti alıyorum. Ee, ve içindeki her şey dökülsün, bana görünsün. Bakalım şöyle ne varmış fincanımda. Böyle mantar gibi patlamış bir şey var arkadaşlar. Köşede sizi böyle e, üzen, sıkan, yani böyle sanki yanardağ gibi, mantar gibi gözüküyor ama birkaç gündür böyle içiniz çok daralmış, bunalmışsınız siz. Yani birini böyle e, sanki kaçtığını düşünüyorsunuz ya da böyle uzak kalan birisi var. Siz o kişiye böyle bir adım atmışsınız ama bu kişi böyle sırtını dönmüş. Yani ya kaçtığını düşünüyorsunuz ya da böyle sizi istemiyor gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Aslında bu kişinin çok da sorunları var. Yani şu anda böyle kendi derdine, kendi dünyasına dönmüş gibi görüyorum. Yani bayağı bir sıkıntılı e, duruşu, vaziyeti e, huzurlu, huzursuz gibi çıkmış arkadaşlar. Bir yerde L harfine benziyor. Önünde bir E harfi çıkmış. Büyük de arkadaşlar bir beş sayısı görüyorum. Yani beşli bir tarih içerisinde görüşmeniz, konuşmanız olabilir ya da e, bunun neden bu şekilde davrandığını çözmeye başlayabilirsiniz. Ama bu insanın sorunları var. Yani sanki sadece sizinle ilgili değil, yaşantısıyla alakalı bir şeyler aşamamış, çözememiş ve bunun içinde kendisini çareyi kaçmakta buluyor. Yani e, sadece sizden değil arkadaşlar. O yüzden sorun gibi bir e, durum düşünmeyin. Böyle iki seçenek arasında kalabilirsiniz. Yani e, böyle çok soru işareti gözüküyor arkadaşlar. Kafanızda e, biraz yapılı birisi var. Karşınıza çıkmış. Bakışları biraz sert görünüyor. M harfi var, T harfi var arkadaşlar. Bu kişinin e, isminde. Aslında böyle tam aradasınız ama böyle iki tercih arasında, iki fırsat arasında kalma ihtimaliniz çok yüksek. Bu dönem içerisinde ya da iki tane e, teklif alma ihtimaliniz gözüküyor arkadaşlar. Yani hoşunuza da gidecek bence. Yani böyle çok aceleci davranmayın. E, sindire sindire cevabınızı ya da düşüncenizi netleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an sanki böyle bir solucan gibi çıkmış ama böyle çevrenizde biri sizi çok rahatsız ediyor. Böyle sahte olduğunu düşünüyorsunuz.
Yani e, dostluğuna, e, arkadaşlığına güvenmediğiniz birisi var burada. Yani bu insan biraz e, göründüğü gibi davranmayan birisi olabilir arkadaşlar. Ya da böyle sizi çok mutsuz ediyor. Konuşmaları, e, hareketleri böyle hep vesveseli, huzursuzluk veren birisi gibi. Zaten sanki olduğunun dışında davranıyor. Yani sahte böyle kıskançlık, fesatlık düşünceleri içerisinde ama çok da meraklı birisine benziyor bu insan arkadaşlar. Böyle büyük bir E harfi görüyorum isminde ya da soyadında. Yani sizin enerjinizi ya düşürüyor ya da böyle konuşmaları çok rahatsız edici, konuşmaları çok huzursuz edici bir tavrı ya da durumu söz konusu olarak çıkmış. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Neler varmış. Böyle sizin önünüzde iki tane sınav var ya da iki tane kağıtlık işiniz var arkadaşlar. Yani uzun zamandır zaten e, bunun e, stresi basmış sizi, biraz kasvetlisiniz ama yapar mıyım yapamaz mıyım diye düşünüyorsunuz. Üstesinden çok güzel bir şekilde geleceksiniz. Köşede sanki böyle sandalyeye oturmuş birisi var. Yani bu insanın e, sağlamlaştırması işini, yerine daha böyle sanki rahat bir yere geçişi olabilir arkadaşlarım. Sandalye çünkü böyle basamak atlama, işle ilgili, makamca ilgili bir e, durumunuzda bir seçeneğin olacağını gösteriyor. Sizin için de sanki böyle yeni bir e, şartlarda bir şey olacak gibi gözüktü. Şurada da sanki böyle ağzında e, bir sigara olabilir arkadaşlar. Böyle sürekli içen birisi, yani böyle kenarda sıkıntıdan ne yapacağını şaşırmış birisi var. Yani kendini böyle e, kasvetin içine bulamış. Böyle ince hatlarda, uzun boylarda, şöyle tam şurada elinde de bir şey tutuyor sanki böyle sigara içer gibi ya da hani e, bir şeyle meşgul diyebilirim. Bu insan kendisini çok sıkıntıya sokmuş. Yani böyle kapkara, sanki böyle kendim ettim kendim buldum der gibi e, yaşadığı durumun içerisinden de çıkamıyor. Yani ne yapacağını da şaşırmış, e, bunalmış, böyle kumral, ince tenli, e, ince boylarda. Hatta iki ve beş var. yirmi beş gün içerisinde de bu insanla ilgili bir e, haber alabilirsiniz. Şok bir gelişme olabilir. Birisine laf taşıma durumu var. Yani senden sonra böyle oldu ya da e, şu anki durumu bu şekilde diye belki duyacaksınız. Yani sanki ahınız var e, ama mutsuz, sıkıntıya da düşmüş. Böyle aslan da olabilir arkadaş. Aslan burcu, yengeç burcu özelliği taşıyan böyle yaz ayları doğumlu birisine benziyor ama çünkü bir tarafta böyle e, sıkıntısını da itmiş. Yani kendini böyle kasvetin içerisine boğmuş ama yaşadığı durumun belki de şu anda zamanı geçti. Yani ben ne yaptım der gibi bir hali var. Çıkmaya çalışacak ama çıkamayacak. Şu anda derdine boğulmuş.
Böyle bir şey ara vermişsiniz. Ee, bir işle ilgili bir aranız var arkadaşlar. Onun arkasından da başka bir sanki böyle bir haberiniz var. Gelecek ama yani siz uzun zamandır bekliyorsunuz. Hani bir yerden başka bir yere geçme ihtimaliniz var. İşle alakalı. İkizler burcuysanız, özellikle kova, ikizler burcu özelliği taşıyorsanız, yükselen burcunuzda da varsa çok güzel bir seçeneğiniz gözüküyor arkadaşlarım. Burada bir siyah nokta var. Bir şey bitiriyorsunuz. Kafanızda zaten kararını almışsınız arkadaşlar. Böyle çok patavatsız ya da e, konuşması, hani ne konuştuğunu bilmeyen birisi var gibi. Böyle hafif sakallı da çıkmış arkadaşlar. Yüzü böyle belirgin, biraz toplu bir suratı var. Bu insan sanki böyle sizi çok üzüyor. Patavatsız bir şekilde konuşmaları var ama yani e, o kişiye karşı da hisleriniz, duygularınız var ama bir siyah nokta koymuşsunuz. Yani şu anda artık hani bir şeyleri gözden geçirmeye başlayacaksınız. Akrep olabilir, e, balık burcu olabilir arkadaşlarım. Yani e, tutarsız tavırları gerçekten sizi hem çok rahatsız ediyor hem de e, sürekli bir şans verdiğiniz biri olabilir, yani dengenizi bozan e, bir kişi ama ona haddini bildireceksiniz. Yani o siyah nokta hani dur der gibi, artık e, kendine gel der gibi bir durum sanki böyle göstereceksiniz burada. Bir bayan ve bir erkeğin ev sorunu görünüyor arkadaşlar. Burada yani bir türlü böyle e, düzeni oturtturamamışlar. Yani bu erkeğin arkası biraz sıkıntılı ama yani sanki böyle saklı gizli bir şeyleri var. E, duyulma ihtimali olabilir ya da gözünüz üstünde sanki böyle açığını arar gibi ya da bir şeyleri böyle çok fazla merak ettiğiniz bir süreçtesiniz. Gözünüz üstünde çıkmış ama arada bir zıtlaşma ve tartışma var. Özellikle bu iki hafta içerisinde e, yaşadığınız tatsızlık ya da huzursuzluk var. Yani sanki e, bu kişi de bazı şeyleri inkar ediyor. Yani gerçekleri sanki size söylemekten ya çok korkuyor, kaybetme korkusu var ya da e, böyle kendini çok gizleyen birisi gibi görüyorum. Ama yaptığı şeyler sanki böyle bir bir elinize düşecek. Belki para saklama olayı olabilir arkadaşlar. Belki e, bir yalanını yakalayacaksınız. Yani çok şüphecisiniz. Hatta I ya da İ harfi çıkmış arkadaşlar isminde. Bir yerde de N harfi var adında ya da soyadında. Bu insanı adım adım sanki böyle gözetliyorsunuz ama sanki ona verdiğiniz bir son şans, e, yani aynı ortamı paylaştığınız birisi ama böyle çok baskın ve uyanık birisine benziyor arkadaşlarım. Bu insana da çok dikkat edin. Yani lafı sözü e, dengeli değil.
Şöyle bakalım. Dileğinizi dileyin, ne varsa bir ünleminiz var. Yani ben üstüne basıyorum. E, bu konuda ısrarlıyım dediğiniz, karar aldığınız bir durum söz konusu olacak. Yani yapacaksınız. İçinize attığınız bir şeyler olmuş bu aralar. İki tane sorununuz var. İçinize atmışsınız ama gözyaşınız akacak gidecek yani. Dileğinizin biraz vakti var arkadaşlar, olacak. Yavaş gidiyor ama olacak gibi. Yani çok uzakta diyemem, yakında diyemem. Zamanı var, vakti var biraz daha. Haneniz açık, ferah çıkmış ama biraz para konusunda bu aralar açılma ihtimaliniz gözüküyor arkadaşlar. Biraz maddi anlamda yani dışarı gidecek üç parça halinde paranız çıkmış. Bir ödeme yapabilirsiniz. Hiç yoktan çıkacak bir e, elinizden paranın olma ihtimali söz konusu olarak görüyorum. Ama çok büyük bir darlık görmedim. Büyük bir yıldızınız var. E, ufak bir sürprizle karşılaşacaksınız. Birinin yoluna düşmüşsünüz. Burada peşine düştüğünüz birisi var. E, bu insana karşı çok fedakarsınız, çok isteklisiniz ama bu insan biraz e, gergin ve huzursuz arkadaşlar. Peşine düşmüşsünüz ama yani sanki böyle e, sizinle görüşmeleri var. Tadı, keyfi yok. E, yoluna gideceksiniz. Uzaktan birisi bulunduğu ortamla alakalı çok sıkıntı çeken birine benziyor ama yani aslında önünde de çok güzel fil var. Yani bereket, başarıdır. Para konularında sıkıntı yapmış olabilir şu anda. Yani sanki bir şeyleri böyle beklemeye almış askıda gibi ama sizinle de e, bağlantıları kopmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Sadece böyle kopuk kopuk çok güzel bir kalp var arkadaşlar. Şurada bakın minicik e, bir kalp var. Bekar olan arkadaşlarım, aşkı buluyorsunuz. Çok yakın zaman içerisinde bir aşk e, hayatınıza girecek. Hatta çok da güzel birisi çıkmış ama böyle önünüze kadar gelmiş bakın. Dibinizde böyle sırtında sanki çantası var. Uzun bacak boyu, e, ince bir suratı var arkadaşlar. Bu kişinin size gelişi var. S harfi var adında, soyadında. Yani çok e, hızlı da gelişme olabilir. Tanışmanız yakındır. Yani şu anda benim gördüğüm iki çıkmış arkadaşlar. iki ay, iki hafta içerisinde karşınıza çıkma ihtimali var. E, ben büyük bir balık görüyorum. Bu iş kapısında tanışacağınız biri olabilir ya da e, işinizi ya da bir şeyinizi halletmeye çalışırken tesadüf de girebilir hayatınıza. Çünkü bir aracı e, ya da farklı birisinin etkisi yok. Yani birebir bir tanışmanın olacağı gözüküyor yakın zaman içerisinde İnşallah olur. Bir de gemili bir yolculuğunuz olabilir arkadaşlar. Böyle seyahatle alakalı planınızda, niyetinizde var ise gerçekleşecek. E, şu aralar oldukça yoğun baş ağrıları çekebilirsiniz. E, bir erkeğin de arkadaşlar böyle Sanki e, astımla ilgili, ciğerle alakalı bir sorunu olabilir. Göğüs kafesiyle alakalı bir e, sıkıntısı olacak. Böyle kırk yedi kırk sekiz yaşlarında bir erkek olarak gözüküyor arkadaşlar. İsminde de R harfi mevcut. Uzağınızdan biri değil ama biraz e, sanki böyle şaşıracağınız ya da ani bir şekilde olacak bir sağlık problemi duyabilirsiniz. Ne diliyorsanız inşallah içinizden ne geçiyorsa bir an evvel olsun arkadaşlar. Dileğiniz, duanız gerçekleşsin. Şöyle ben bir parmağımı batırayım bakalım içinde de ne çıkacak. Şöyle gezdirdim. Bakalım şekillerimi de yoracağım. Şöyle bakın. Çok düşünen birisi var. Burada bir bayan çıkmış arkadaşlar. Sizi düşünen bir bayan var. Eli kolu bağlı ee, ama size bir sürpriz yapacak. Ee, şaşırtacak bir olay var. Geçmişinizle bağlantılı biri olabilir bu kişinin. Eli kolu bağlı kalmış, hala aklı sizde kalan birisi var. Şöyle bir batırıyorum. bir ile on arası bir sayı tutun arkadaşlar. Bakın şöyle ben seçtim. Burada iki var. Burada beş var arkadaşlar. ikiyi tutana aşk dedim. beşi tutana para dedim. Bakın leylek gibi de çıkmış zaten. E, paranız gelecek. E, bir haberle seviniyorsunuz. Aşkta da sanki böyle kavuşma, görüşme var. E, kafalar sanki böyle yaslanmış. İki kişinin e, birbirine karşı aşkı e, netleşecek, taçlanacak diyebilirim. Umarım hızlı bir şekilde olur. İyi niyetler. Kabul ettiğiniz, e, olumlu bulduğunuz e, niyetleri aldım, kabul ettim deyin. Uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Kabul etmeden. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.